Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Yeni sezona bir merhaba diyeceğiz. Evet, birazcık geç oldu biliyorum ama biliyorsunuz ki bir sürü sezon başladığı gibi etkinlik geldi, güncelleme haberleri geldi. Bir de inşaatçıların müsait değildi. Bir tanesi de beş saate bitecek. Onu ben elmasla bitireceğim. Sonra bir inşaatçım var, dört güne anca bitiyor arkadaşlar. Zaten beş inşaatçımızı çalıştırsak, yeni sezona bir giriş yapsak bizim için yeterli olacaktır. Deli gibi ganimet almışlar. La ooo. Abi intikam intikam mevcut mu değilmiş. iki buçuk milyonum gitmiş lan. iki nokta iki, iki nokta iki, uf. Çok daha fazla ganimetim vardı çünkü biliyorum arkadaşlar, sömürmüşler. Neyse, yapacak bir şey yok. Zaten klan oyunlarımızda son saatleri, onları da toparlayacağız. Öncelikle arkadaşlar bir analiz yapmak istiyorum. Neyim var neyim yok. Öncelikle şuradan bir gireyim. Pek bir şeyim yokmuş ama bunlar da idare eder. Kahraman kitabım olması iyi bir şey. İnşaatçı kitabıyla da güzel bir giriş yaparız. İksirim aslında çok ihtiyaç olmayacak ama e, rün de alabilirim belki bir ihtimal. Çünkü çevirme muhabbeti var. Sebebi ise buradaki hayvan barınağı arkadaşlar. Buradaki hayvan barınaklarından da barınağından da tek boynuzlu atı basıp fullemek istiyorum. Tabii ki çekişler var. İhtiyaca göre kullanacağız. Tabii altın bilet kesinlikle almamız gerekiyor arkadaşlar. Sizler de altın bilet almadıysanız gerek oyun içinden içerik üretici kodunu yazıp gerekse Supercell Store'dan dostlarım içerik üretici kodunu yazıp beni destekleyebilirsiniz. Ne oldu? Sayfayı yeniledik. Ne yaptık? Bu arada kendi paketini yap diye bir muhabbet yine getirmişler dostlar. Ne getirmişler? Bu sefer gerçekten merak ediyorum. otuz duvar yüzü var. on iki saat kulesi iksiri. Bu ikisi çöp. Yani kahraman kasılıyorsa abicim kahramanı patlatacaksın bir tane burada. Ee, ne konulur buraya? Bunu atayım ya da üç tane araştırma iksiri de olabilir, örnek veriyorum. Bir tane daha kitap koyarsın. üç kitap, bir tane ara... Gerek yok ya, altın bilet al daha mantıklı. on iki euro verilmez buna. Ha illa param çok diyorsan paket bağlantısını kopyaladım, açıklama kısmında var. Oradan gidip yine alabilirsin. Ama yok, sadece altın biletse en mantıklısı altın bilet. Direkt patlatıyorum, ben zaten almıştım burada dostlarım. Şöyle iki yüz puanımız da gelecek. Şöyle Rey Mysterio e, Prensi alayım abicim ilk başta. yüzde otuz kısaltma kızı kısalt kısalt. Aa konuşamıyorum. yüzde otuz bağış isteğini kısaltma olayını almış olduk. Bir taşta bağış, yüzde on da indirimlerimizi alıp ve direkt şöyle bakıyorum. Ee, bir savaş kitabı gelecek. Aslında onu da kullanabilirim. Var mı yedekte? Varsa mecbur kullanacağız zaten. Yokmuş, kullanmayıp yedekte bekletebiliriz arkadaşlar. Onun dışında yüzdelerimizin yüzde on beşlerini ne kadar sürede alabiliriz? Ee, sekiz yüz seksen. Kaç puan yapabiliriz? İki tane bundan patlatsam. Bu ne diyor? Çok oyunculu savaşlarda beş yıldız topla ama ilk altmış saniyedeki yıldızlar sayılıyor. Ejder saldırısı zaten her türlü yapılacak. Ee, büyü bağışı beş belediye aslında yapılabilir. Ya. yüz. Ee, dur bir dakika. Neyse önemli değil ya. Şu görevleri dedim bitireceğim de. Dedim neyse uğraşmayın, zaman kaybı olmasın arkadaşlar. Şuradan direkt ordu kampımız on sekiz milyona inmiş. Ben bunu basarsam çekici patlatır mıyım? Patlatırım, hiç düşünmem direkt çünkü en mantıklısı buna basmak arkadaşlar. Bir tane daha çekicim var burada. İnşaatçı çekicini alıp mesela alacağım zaten de. Ee, direkt kulübeye yüklenebiliriz. on dokuz milyona cehennem kulesi var. Bastığım gibi bir sonraki seviye direkt patlatıyorum abi, hiç düşünmeden bunu da basmış olduk en azından, gayet güzel. Şimdi bir tane daha basacağım. İnşaatçı kulübesi var.
Cehennem kulesi. Abi inşaatçı kulübelerin ikisini aradan çıkartmak lazım ya. Şöyle bir tane daha inşaatçı kulübesini basacağım. Çünkü hem bunlar şifa alıyor hem hasar veriyor. Kilit hani konumunda oldukları için hiç düşünmeden basmak istiyorum. Ardından şimdi şunu da bitirebilir miyim altmış bir elmasa? Bu arada bu güncelleme geldiğinden beri hani bu bağışları atarken artık iksirle altın, iksirle falan kare iksirle bağışlıyoruz ya. İşte o muhabbet geldiğinden beri gerçekten elmaslarım birikiyor. Bir de şurada birkaç tane daha görevim bitmek üzereydi yanlış hatırlamıyorsam. Onları da bitirip bak beş yüz elmas da gelecek. Bir tane de yirmi beş elmas buradan gelecek. Onları da tamamlayıp en azından bir bin elmasa falan, e, yuvarlarsak mükemmel olur bizim için. Şimdi gelelim buraya iksirle. İksirle ne basılabilir biliyor musunuz? Önce bir kare iksirlerimizi harcayalım. Zaten bastık, yirmi altı milyonumuz var. Olmasa iksiri tekrar kare iksire çeviririz. Oradan, e, yine hayvan barınağından yürürüz diye düşünüyorum. Zaten bunu bir kere daha bastık mı kitapla bitirebiliyorum ve tek boynuzlu atımda maksimum seviye oluyor. Buradan yine alabilirim kahraman kitabı ama şimdi ben altın bilet aldım ya. Bu altın bilet aldığım için sonda iki tane kahraman kitabı gelecek. E, kare iksir, e, iksir ürünüm var mı? Var. Kullansam nereye kullanabilirim düşünüyorum. Bir altın deposu var. Onun dışında kullanabileceğim hiçbir yer yok. Galiba kitap patlatacağım ya, öyle gözüküyor arkadaşlar. Kitabı alacağım. Zaten hapşırığı basa basa ilerlerim dostlar. yüz seksen altı burada kadar istiyor? yüz doksan sekiz. İki saldırıya bakar. O yüzden ben direkt buradan kitabı alıyorum. E, kare, kare, e, iksir ürününü almayacağım. Buna bir kare iksir ürünü deyip deyip durdum. Onun dışında şurada bak hala kırk küsür binim varmış. Bunu ben patlatsam böyle zaten yine basabiliyorum ki. Aynen. Şöyle direkt düş-, düşünmeden basayım bunu da. Gayet güzel üçüncü seviye yükseltmiş olacağız. Bir hafta da hani ikinci seviyeden bir hafta istemezsin be kral. Çok biliyorum yüksek geldi süresi garip bir şekilde. Acaba belediye binası on yediye özel olduğu için mi yani hazır bekliyorsunuz. Bekleyin bir hafta kardeşim, e, dediklerini duyar gibiyim. Bu arada bir şeyler daha basılabilir mi? Cevherlerim birikmiş. Yani ben basmamaya özen gösteriyordum da işte bir şeyleri mutlaka basacağız. Niye basmadığımı biliyorsunuz. <laughs> Evet, çok detaya girmeyelim. O, şunu bassam çok istiyor. Ee, bunu fullesem, bunu fullleyebiliyor muyum? Evet, altı yüz gidecek ya. altı yüz mor madalya çok fazla be kral. Ee, iki yüz, yüz seksene bu. Yani bunu fulllemiş olacağım en azından. Hmm, bunu bassak hem yüz yirmi tane gidecek oradan. Mecbur abicim bunu bari gelmişken fullleyelim. Önemli değil. Bunu da basmış olduk. Ee, ardından bu da fullendi. Başka şundan basabilirim şöyle birazcık en azından. Maksat mor cevher, e, bu mavi cevherden harcamak. Amaç şöyle bundan bas bas. Tekrar yeterlidir ya. Birazcık azalttık en azından. Tekrardan buraya geleceğim. Buradan iksir alamıyorum. Laboratuvara geleceğiz. Laboratuvarda da en azından hızlandırmalarımızı kullanalım. Şöyle iki yüz otuz dört bin değil mi? Şuradan iksirimi yetmiş yediye dönüştürsem mantıklı mı? Mantıklı. Yapıştır aga bunu da. Gayet güzel. yüz binimiz oldu. Zaten her türlü iksirimiz birikecek. Şurada var mı? Hiçbir şey yok. Burada bir üç bin varmış. Burada var mı? Buradan da yirmi beş bin. Toparla patlat aga. Güzel. yüz otuz beş bin. Buradan da otuz üç bin alsam. on bin de buradan alsam. Tadından yenmez. E, zaten bunu kullanabiliyor muyum? Hmm, iki tane, iki tane kullanmam gerekecek. yirmi saat. yirmi saat. yirmi saate ihtiyacım var mı?
Abi al ya, yirmi saatte yirmi saatte iki tane patlatalım biz en iyisi. Ee, tabii bir şeyler yükseltseydik öyle bas, bassaydık be. Hani cehennem kulesini zaten her türlü basacağız da. Altın gelecek çünkü dostlar. iki milyon mesela buradan alayım ama bunu kullanmak zorundayım her türlü. Şuradan da elmas yüzüğünü alacağım. Duvar basıyorum. Büyük ihtimalle ben şöyle elli elmas alayım ya. Şunu man-, bu daha mantıklı. Şunu en azından bir tanesini satayım, elli elmas alayım. Elmasları çünkü lazım oluyor bazen arkadaşlar. Şunu da basmış olduk. Fedakarlık ettik on bin elmas şeye, kare iksirden. Ee, buradan da bunu alacağız. İki tane de basayım şöyle. Neredesin? Böyle bir, iki, ikincisine basalım. Güzel. yirmi saatte buradan kar edeceğiz. Bunu aldık. Bir tane daha yüzük alsak mı? Yoksa bunu mu alsak? üç. Bence, bence bunu alalım ya. Şöyle dur. Ama kare iksir kasmam gerekiyor her türlü yine. Aga beş tane var. Daha ne istiyorsun? Boş ver. Al duvar yüzüğünü. Duvar basarsın paşa paşa. Hatta şuradan harcayalım duvar yüzüklerini. sekiz tane bastım. Bir sekiz tane daha basayım. Bir sekiz tane daha basayım. Güzel. Bir sekiz... Ya basamıyorum, yeter daha. Kaç tane var peki? Ee, duvar yüzüğümüz bir tane kalmış. Beklesin, önemli değil. Şimdi bizim tek gayemiz kare iksir mi kasmak kaldı? Bir de altın değil mi? Kare iksirle altın. Okey. Çok güzel. O zaman ne yapıyoruz abicim? Rünüm var mı lan? Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Ah, kare iksir rünüm yokmuş. Olaydı var ya. Üf, acımadan monolit basacaktım. Şuradan bir seviyesi kalmıştı. Onu da basacaktım var ya, mükemmel olurdu da. Ee, işte yüzde on yedi mecbur kare iksire ihtiyacımız var. O zaman iksirimden böyle bir tane duvar. Bir tane daha duvar bastık mı tamamdır zaten. Altınımız kalsın. üç yüz otuz beşe yükseldi bizim kapasite ya. Şu kapasiteyi nasıl daha güzel verimli hale getirebilirim? Şunu sil, şunları bir sil. Temizlik elemanlarını. Güzel. Mesela şöyle bir buz golemi alsam, bir tane şundan alsam mesela destekleyici eleman olarak. Sağ solda temizlemesi için bir tane bundan alsam ama yanına ekstra bir şey alamıyorum. Hmm. Bir tane daha ejder silsem şöyle. Ardından düşünüyorum düşünüyorum. Bir bu, bir bu. Ardından bir tane daha Valkür mü alsam? Büyücü al temizlik için iki tane. Bir tane Valkür alayım. Tam oldu aga, tamam. Böyle o daha iyi oldu. Bir de şöyle bir şey var. Bu adamlar efsanelikten falan düşüyorlar ya. Böyle bir buçuk milyon, bir milyon yedi yüz bin, iki milyon gibi ganimetler çok rahat çıkıyor arkadaşlar. Bir de adamlar böyle savunmalarını falan bastıkları için hani efsanelikte savunmaları bassanız da hani köy düzeninizdeki olan e, binalar hala aktif oluyor. Onlar güzel mesela. Adamlar mesela düşüyor. Düzenler cart curt böyle troll düzenli köyler çıkıyor falan. Çok efsane oluyor o yüzden. Hani benim Titan bir liginde ben memnunum. Bulunduğum lig bana gayet de doyurucu ganimet çıkartıyor yani, öyle söyleyeyim. Şöyle ilk sene de kapatayım. Güzel. Yani bu tarz liglerde arkadaşlar köyünüzün gücüne göre, bakın köyünüzün gücüne göre olan liglerde kalırsanız zaten artık ordu kullanarak saldırılarımızı yapıyoruz. Ben mesela e, birazcık daha düşük olsaydım şampiyon okeydi benim için, şampiyon. Biraz daha düşük olsaydım usta. Birazcık daha düşük olsaydım zaten kare iksiri rahat rahat kasabileceğim. Ne lan, Kristal Ligi vardı. Kristal Ligi'nde takılırdım. Onun dışında zaten gerisi pasafiso, daha düşüne inmeyin arkadaşlar lig olarak. Şöyle belediye binasını alır mıyız? Alırız alırız. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Bir dakika. Monolit zaten devre dışı. Hmm.
Şunu şöyle uzaktan bıraksam. Şöyle şunu da e, bir Valkyrie atıp şunu atsam yolunu kesmek istiyorum. Kral, kraliçe, ben bunu attım da boşa attım ya. Alışkanlık işte. Bir duvar yıkıcı. Güzel. Bir büyücüyü de şuradan yollayacağım. Güzel. Şuradan kelle avcısı yollarsam. Nasıl oldu iki tane? Ben saçma oldu birazcık. Evet, saçma oldu. Duvar yıkıcı attım, orası açılmadı mı la? Yine açılmayacak ha. Şöyle kraliçe senin özelliğini basacağım mecbur. Oradan iyi çıkman gerekiyor. Orayı temizlesinler. Şu yukarıdan da ejderleri salayım. Kral zaten özelliğini kullanıp her türlü içeriye gireceksin. Şunu da gönder abicim. Gayet güzel bir tane büyücüm var. Onu da şöyle temizlik için gönderelim. Bir öfke büyüm var. Onu şu noktaya dondurmamı attıktan sonra öfke büyümü de atacağım da. Abi siz ne yapıyorsunuz yukarıda harbiden? Hani merak ediyorum da yukarıda ne yapıyorsunuz? Kraliçe yukarıda hiçbir temizlik yapamadılar. Allah'tan köy max değil, rezil daldım yemin ediyorum. Öfke büyüsünü patlat şöyle. Kralın özelliğini kullan. Güzel. Ardından bir görev bitti zaten. Koruyucunun özelliğini patlatıyorum. Şuradan da seni uyandır abicim. Uyan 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 uyan. Güzel. Onun dışında pek de bir şey kalmadı. Zaten üç yıldızımızı rahat aldık. Lig bonusumuz da gelecek. Yıldız bonusumuz da gelecek. O yüzden kara iksir konusunda sıkıntı etmiyorum. Hatta birkaç saldırı bile yapsam yeterli olacaktır. Önemli olan altını güzel kasmak. Her saldırıda bir milyon alsam bile on saldırı yaptıktan sonra bile dostlarım neredeyse e, on milyon gibi bir şey ediyor. Doyurmaz. Doyurmaz üç inşaatçıyı. Güzel. bir nokta dört milyon geldi. üç yüz yirmi binde bu bonus geldi. Güzel. Bir, bir saldırı daha yaptık mı? Okeydir bu iş. Zaten e, bu görevleri falan da bitirmeye çalışıyorum. Altın ürün nerede mesela? Bir altın ürünü bin. Hmm. yüz, iki yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, yedi yüz yetmiş. yedi yüz yetmiş desek şöyle bin alabilir aslında, tüm görevleri bitirsem okey ya bu arada. Bu arada ben ayaküstü böyle saldırılar yapıyorum. İki saldırı yaptım. İki saldırıda da neredeyse birazcık kara iksir aldım böyle kupa çok yükselmeyeyim diye. Ee, bir nokta iki, bir nokta dört ve bir nokta altı. on sekiz milyonumuz var. Harcayabilir miyiz bu arada? on dokuz istiyordu aynen. Eğer yüzde on küsür bir şey alsaydık olabilirdi. Bu arada görevleri de yavaş yavaş yapıyorum. Hepsi büyük ihtimal aynı anda bitecek arkadaşlar. Şöyle bir yan köyde de saldırı mesela yapmıştım. Gir çık yapıyorum ya, mantığım bu şekilde, hiç beklemiyorum ama maalesef o gir çık muhabbetini artık önünü kestikleri için bir saldırı buradan bir saldırı karşı taraftan yapıyorum. Amaç burada arkadaşlar. Şöyle gönder, sağlı sollu, şunu da yolla, gayet güzel. Şunları da gönder, özelliklerine basıyorum, çıkıyorum. Tekrardan şöyle oyuna tekrardan girdiğim gibi mecbur bir dakika yirmi saniye falan beklemek zorundayım değil mi? elli altı saniye beklemek zorundaymışım. Yapacak bir şey yok. Şöyle tekrardan buraya geliyorum. İsteğimi yollamıştım. Ardından yan köyüme giriyorum. Yan köye girerken de arkadaşlar aynı zamanda ne yapıyorum biliyor musunuz? Bakın şuradan da, e, isteğimi yollarken bak şurada bunu niye silemiyorum? Aktif bir bağış isteği varken tercih ettiğiniz. E benim aktif bir bağış isteğim yok. Aslında var da ben bunu tekrar silmek istiyorum mesela. Silemediğim için mecbur buraya gelip bunları atıyorum. Şöyle atamadım. Tekrar çıkıyorum. Attım diyelim. Tekrar yeni istek atıyorum.
Daha yeni oldu. Tabii gelmişken de şöyle kendi isteğimizi dolduracaktık. Doldurmuşuz herhalde. Tekrardan ana köyüme geleyim. Hızlı bir şekilde hem bu isteği doldururken de şöyle dostlar tak tak. Kaç oldu? yirmi üç olması gerekiyor. Aynen burası da yirmi üç oldu, az kaldı. Bir ejder saldırısına burası da bitecek. E, iki saldırıya burası da bitecek. Toplam bir buçuk milyon iksir toparlıyor toplayıcılardan mı diyor? İksir toplayıcına bir buçuk milyon iksir. Çok zor aga, nasıl toparlayayım ben bir buçuk milyon iksir? Yani bu anca sabaha biter çünkü. Dostlarım bir görevi daha bitirdim. Az önce birkaç görev daha bitirdim de kaydı durdurmuşum, konuşmuşum kendi kendime. Önemli değil. Şuradan doksan elmas vermeyeceğim. Sezon bankalarını alayım. Dur bunları da alayım. Alamıyorum. Bunu alayım. Bunu al. Güç iksiri al. Savaş kitabı. Kavanoz. Dost hayvan iksiri. Bunu elmasa çevir. Saat kulesi iksiri. Güç iksiri. Güzel. Bunları zaten ileride elmasa çevireceğim. Bunu kullanacağız. Bunu e, çeviririz. Onun dışında güzel. yüzde on beşlere çok az kaldı. Bir saldırı daha yaptım mı okeydir. Bitecek bu iş. Hadi bakalım. Evet. Çok yönlü okçu kulesi görevi de bitti. Görevler habire bitirdim dostlar ya. Şöyle bonuslar da falan geldi. Şuradan hop şöyle yirmi beş, yirmi beş aldık. Bir on tane de monolit yok ettik mi bitiyor bir iş. Oradan da bir beş yüz çakacağız. Şimdi iki yüz otuz iki diyor. Ee, kaç lazım bize? iki yüz otuz dört, iki bin lazım. iki bin lazım, güzel. Şuradan sezon bankalarını alayım. iki bin daha alırsak var ya bizden kralı yok yani, öyle söyleyeyim. Hatta şöyle bir şey yapabilir miyiz? Klan kalesi saldırayım. Önemli değil. iki bin alırım çok rahat zaten. Direkt bir depoya mepoya e, asker bıraktık mı? Mesela örnek veriyorum, şunun yanına şöyle bir şey bıraktık mı? Tamamdır, bitti zaten. iki bin her türlü aldık arkadaşlar. sekiz bin aldık buradan. Ardından geliyorum buraya. Şunu bir çalıştıralım abicim. Güzel. Kitapla bitirmeyeceğim. Çünkü bitirsem bu sefer hiçbir şekilde tekrar yerine koyamam. Hızlandırabilirim. Şöyle hızlı, hatta beş tane hızlandırmamı da buraya patlatıyorum. En azından beş saatten bir haftayı bu da bitecek arkadaşlar. Haftayı bitti mi zaten bu işte bitmiş oluyor. Şimdi gelelim buraya. Buradan da bir tane daha ne basabilirim? Çok güzel bir soru sordum kendime. O rünü almam lazım aga. Kaç tane harcasam? bir, iki, e, dur bir dakika. Şöyle bakıyorum. Bir saldırı daha yapayım. Şöyle yıldız almam lazım altmış saniye içerisinde. Şöyle bir altmış saniye içerisinde yıldız alayım. O yüz puanımız da gelsin. doksan elmas cebimizde kalacak. Daha mantıklı olur en azından. Şöyle bir şey yapalım. Ee, şuradan duvar yıkıcıyı patlat. Tamam mı? Şuradan şunları gönder. Tamam mı? Şöyle göndermiş oldum. Güzel. Şunu da şuradan yollayacağım. Bir yandan çünkü yıldız toparlamam lazım. Bir yandan da şöyle ejderleri göndereceğim. Şunu havadan gönder. Görünmezliği yolla. Güzel. Tekrar görünmezliği yollayacağım şu noktaya. Ardından aşağıdan durumlar nasıl? İyi gidiyor. Güzel. Şöyle bir görünmezlik daha yukarıdan. Ejderler bastıra bastıra gidiyor. Gayet güzel. Şuradan tekrardan şampiyonu kapatmış oldum. Kralın özelliğini patlatacağım. Bir tane de görünmezlik kralın üstüne atacağım. Olabildiğince az da olsa hayatta tutmaya çalışıyorum dostlar. Şöyle iki tane kelle avcımı gönderdikten sonra şöyle hızlı bir şekilde şunu da göndermiş olduğum koruyucunun özelliğini patlattım. Umarım ya güzel yerde kullanmışımdır. Tekrardan bir Şöyle görünmezlik. Gayet güzel. Yüzde iki yıldız aldık da zaten her türlü aldık ya. Her türlü aldık agalar. Şöyle. Allah şunun canına bak ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Belediye binasında aldık. Şöyle şampiyon özelliğini kullan. Yani amacım üç yıldız değildi. Amacım hızlı bir şekilde yıldız almaktı arkadaşlar. Yani üç yıldız da almış olduk. Hiç yoktan en azından e, bonusumuz da gelecek vesaire. Şuradan çıkış yapabilirim aslında, biliyor musunuz? Artık beni burada bekleyen, bekleten hiçbir şey yok. Şunun çıkışını yapayım. Güzel, bu görevimiz de bitmiş oldu. Son bu görev var. Bu beş yüz duvar parçası görevini yok etmek birazcık sıkıntılı. O yüzden ben şöyle bir, iki, üç. Çok değil. Altın ürünü ve yüzde on beşler alıyorum. Ee, iki milyonumuz var. Dev bomba patlatsam. Peki rünü kullansam peki nasıl yaparız? Ee, düşünüyorum. En mantıklısı. Aga rün kullansam da her türlü zaten ben basmışım ki artık. He, Cehennem Kulesi on sekiz milyon. Kapasite yetiyor. Her türlü yetiyor. O zaman şöyle yapalım. Şöyle rünümüzü bir kullanalım. Şöyle kullan da abicim. Ee, şuradan bir tane daha duvar basacağım. Hatta iki tane duvar basılabiliyor mu? Tüh, ucunda kaldı ya. Neyse. Sıkıntı yok. Şuradan Cehennem Kulesi'ni basıyorum. on bir milyona ne istiyordun oradan? Bir dakika. on bir milyona güdümlü mayın. Hmm. Ateş atar sekiz buçuk milyon. Bir saldırıya patlar aga bu ya. sekiz buçuk milyon ne diyorsunuz? Bir saldırıya bu da patlar. Ki zaten buradan <laughs> çıktı bile arkadaşlar. Yine klan kalesiz, yine yargı e, dağıtacağız. Şöyle şunu gönder. Ama işte o öfke büyüsü olmuyor ya. O öfke büyüsü olmadığı için o etki ister istemez veremiyor insan arkadaşlar. Bir görünmezlik daha şöyle gönderiyorum. Güzel. Şuradan kap tetiklen bakayım. Gayet iyi. Yukarıya doğru gitmeyeceksin. Anlaşıldı. Seni şöyle kapatıp tekrar seni kapatsam şöyle. Ah neyse, kraliçeyi alacak her türlü. Güzel. Belediye binasına doğru ilerler en azından. Gayet iyi. O belediye binası yine kapanacak değil mi? Tamam. Seni şöyle tekrar alıyorum ama maalesef kaybettik. Tekrar uyandırırız ya. Sıkıntı değil. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Ben seni uyandıracağım yine. Hmm, klan kalesi çıktı. O sıkıntı. Şöyle yapalım. Duvar yıkıcıyı yolla. Şuradan buz golemi, kral, kraliçe. Şunu şuradan atıyorum. Bunu yukarıdan, bunu aşağıdan. Şöyle valkürlerimizi yollayalım ve çırağı gönderdim. Güzel. Şu noktaya bir ejder atacağım. Allah mayın da çıkmayı ver oradan be. Şöyle bir büyücü. Güzel. Şu noktaya hiçbir şey atmayacağım. Hatta şöyle ejderlerimizi gönderelim ya. Yukarıdan da hiç beklemenin bir anlamı yok. Ee, seni de gönder, uyandır ve şöyle kapattım. Belediye binasını alsın en azından, uzaktan uzaktan vurmasın. Güzel. Şöyle bir tane daha gönderiyorum. Gayet iyi. Bir duvar yıkıcım daha var. Yani nereye atsam şöyle gönder. En boşluğa gider zaten diye düşünüyorum. Gayet güzel. Gayet güzel. İki tane de kelle avcım var. Aşağıda kral var. Ona kullanırız. Şu noktadan bekleyeceğim bir süre daha dostlar. Kraliçe zaten her türlü işini yapacaktır. Şöyle iki tane kelle avcım var. Gönder artık. Beklemenin hiçbir anlamı yok. Şöyle basıyorum özelliği. Çemberin içerisine girdiği gibi kelle avcılar kullandım zaten. Ee, koruyucunun özelliğini. Kraliçeyi de bastım buradan. Yani bekleyeceğiz artık. Güzel de ganimet veriyordu. Efsane lige çıkmam umarım bu saldırıyla birlikte. Çünkü hiç bakmadım kupama bu süreçte.
Umarım çıkmam ya. Ganimet hala var. üç yüz bin altı yüz bin de e, iksir var. En azından diyorum ki bir duvar daha basarız. Hiç çoktan iyidir. Yavaş yavaş duvarlarımızı bitiririz. Ben duvar artık kasmaktan hiç korkmuyorum arkadaşlar. Duvar kasmak kadar basit bence bir şey yok. Bir inşaatçını boşa çıkartıyorsun. Bir ayda duvarların full. Bu kadar. Sadece bir inşaatçını bir ay çalıştırmaya çok önemli değil. O süreçte duvarları çok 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 rahat fullleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben hep öyle yaptım. Duvarlarımın çoğunu hep bu şekilde yükselttim. İster efsane ligde olun, isterseniz düşük liglerde olun. Ama duvar kasmanın tek bir kuralı var. beş inşaatçınız varsa dördünü çalıştıracaksınız. altı inşaatçınız varsa beşini çalıştırıp birini boşa bırakacaksınız. Mantık tamamen bundan ibaret arkadaşlar. Bilginiz olsun. otuz üç saniye var. Bu arada üçlüyor muyuz? Büyük ihtimalle hayır. Büyük, ya da evet, bir dakika. Evet evet üçlüyoruz üçlüyoruz zaten. İlk saniyenin de canı çok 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 azmış. Şöyle iki vuruşta zaten hava savunması indi. Onun dışında başka da bir şey kalmadı zaten. Şöyle abicim eve geri dön diyelim. Burada işimiz yok zaten her türlü. Abicim şuradan bir duvar daha basıyorum. Yapıştır. Güzel. Buradan da iksir deposu artık basmak istiyorum. Okçu kulesi ne kadar düşük istiyor lan. Fullemedim ama yine ısrarla da fullemiyorum ha. Harbiden ısrarla da fullemiyorum. Şuradan direkt en pahalısı Cehennem Kulesi şarj seviyesi. Yapıştır gitsin. üç gün zaten süresi çok da uzun değil arkadaşlar. Yani yeni sezona güzel girdiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Olabildiğince her şeyi bastım. Tüm ordu kamplarında bitirdim, az kaldı zaten. İki tanesinin üçünün inşaatçı bitmiş. Bir tane inşaatı kalmış. O da en yakın zamanda bitecek. Umarım videomu beğenerek izlemişsiniz. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bay bay. Bu arada bir şey diyeceğim. Kaç saldırım kalmış ya? Bir bakayım. Gerçekten mi? Bir dakika. sekiz saldırı. Bitmez aga ya. Bu, bu videoda bitirmeyeceğim. Sonraki videoda bir beraber bitireceğiz. Sözüm olsun. Adios amigo. Bay bay. Çünkü çok uykum geldi. <laughs> Kapatmam lazım videoyu.